Mikser TV kanalımızdan herkese merhaba. Voleybol camiasının acı kaybı. Dünya Baltacıoğlu hayatını kaybetti. Türk voleybol camiasının duayen isimlerinden Dünya Baltacıoğlu hayatını kaybetti. Türk voleyboluna sporcu, programcı ve yorumcu olarak değerli katkılar vermişti Dünya Baltacıoğlu. Fenerbahçe'nin tecrübeli yıldızı Eda Erdem de Baltacıoğlu ile ilgili bir taziye mesajı yayınladı. Erdem şu ifadeleri kullandı. Metin abinin acısı tazeyken bugün de Dünya Baltacıoğlu'nun vefat haberini büyük bir üzüntüyle öğrendim. Dünya abi Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm voleybol camiamıza başsağlığı dilerim dedi.